Milletvekili adaylarının açıklanacağı yedi Nisan tarihine kısa süre kala gözler AK Parti Genel Merkezi'ne çevrildi. Elazığ'da AK Parti'den milletvekili olmak isteyen altmış dört aday adayı vardı. Bu altmış dört ismi değerlendiren AK Parti Genel Merkezi'ndeki komisyonlar, Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığındaki üst komisyona sadece sekiz isim sundu. Kesin aday listelerinin açıklanmasına sayılı saatler kala Elazığ'da gözler AK Parti Genel Merkezi'ne çevrildi. Üç komisyondan geçen aday adayları ile ilgili son kararı Başbakan Ahmet Davutoğlu ve üst komisyon üyeleri verdi. AK Parti'den Elazığ milletvekili adayı olacak isimler belli oldu. Ancak komisyon üyeleri dışarı bilgi sızmaması için yemin etti. Bu nedenle listede kimin isminin yer aldığı bilinmiyor. Elazığ'ın adayları merak edilirken başta bakanlar olmak üzere genel başkan yardımcıları ve danışmanların nereden aday gösterilecekleri belli oldu. Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığında toplanan üst komisyon çalışmalarını yoğunlaştırdı. Komisyon bir taraftan milletvekili adaylarını, diğer taraftan seçim bölgelerinin koordinatörlerini belirledi. Buna göre üst komisyonda seçim bölgeleri partinin önde gelen isimler arasında paylaştırıldı. Kadın adaylara da pozitif ayrımcılığın getirildiği üst komisyonda kadın adaylar seçilebilecek yerlerden ve sıralardan aday gösterilecek. Ancak listeler A takımı için sürpriz niteliği taşıyor. Adaylık başvurusunda büyük çoğunluğu büyük şehirleri tercih eden partinin önde gelen isimleri üst komisyon tarafından ağır abi formülü işletilerek farklı illere dağıtıldı. iki bin yedi yılındaki seçim hassasiyetinde dikkate alan üst komisyon, Başbakan danışmanlarından Ali Sarıkaya'yı İstanbul, Ertan Aydın'ı Ankara, Taha Özhan'ı Malatya, Vedat Bilgin'i ise Ankara veya İstanbul'dan aday gösterecek. Cumhurbaşkanı danışmanı Aydın Ünal da Ankara'dan listede yer alacak. Üst komisyon bakanların nereden aday gösterileceğini belirlerken en fazla Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz konusunda zorluk yaşıyor. Yılmaz, Bingöl, Diyarbakır ve Van üçgeninde paylaşılamıyor ancak Bingöl ihtimali daha ağır basıyor.